Selamlar arkadaşlar, Inception Media'dan Can ben. Bugün sizlere L S P D arrest sistemini tanıtacağım. Hemen içeriye geçelim. Evet, arrest bölgemiz burası arkadaşlar. Bunun da slash arrest yazıyoruz. Daha sonra yeni mahkum ekle. I D'si I D'miz beş. Hücre seçiyoruz. Daha sonra para cezası. Kaç saat atacağımızı da buradan seçiyoruz. Suçları iki yüz iki yani elli yedi ve suçluyu ekle dediğimizde hapishaneye gönderiyor. Gördüğünüz üzere kefalet ödeyerek çıkabiliyoruz. Slash kefalet yazarak üzerinizden veya bankadan öde diyerek jail'den, I C jail'den çıkabilirsiniz. Sizlere bu sistemi tanıtmak istedim. Daha doğrusu bilmeyen arkadaşlara bu sistemi göstermek istedim. Daha farklı tanıtım rol videolarında görüşmek üzere. Bay bay.